Edin Dzeko Serie A'da 268 maç oynamış, 107 gol, 50 asist yapmış. 268 Serie A maçında. Premier Lig'de 130 maçta forma giymiş, 50 gol, 23 asist yapmış. Bundesliga'da 111 maçta oynamış, 66 gol, 27 asist. Şampiyonlar Ligi 75 maçta 29 gol, 15 asistle 44 gole doğrudan etki. Avrupa Ligi'nde 39 maçta 21 gol, 8 asiste 29 gole doğrudan etki. Wolfsburg, Manchester City, Roma, Inter kariyeri 738 kulüpler düzeyinde resmi maç, 323 gol, 145 asist, 129 milli maç, 64 gol, 26 asist. 2016-2017 sezonu Serie A'da gol kralı oluyor 29 golle. Aynı sezon Avrupa Ligi'nde 8 golle gol kralı. 2009-2010'da Bundesliga'da 22 golle gol kralı oluyor. 21. yüzyılda aktif futbolcular arasında 5 büyük ligde en çok gol atan 9. futbolcu oluyor Edin Dzeko aynı zamanda. 2009 Bundesliga şampiyonluğu, 2012-2014 Manchester City ile Premier Lig şampiyonluğu, City'de 5 kupa, Inter'de 4 kupa, toplamda kulüp kariyerinde 10 üst düzey kupa. 35-36 yaşlarında 101 resmi maçta Inter'de forma giyiyor.